Evet arkadaşlar, yeni bulvar yoldan girişimizi yapalım. Arkadaşlar şimdi bakın, bu mıcırı döşediler. Altında zit var. Bu zamanla sıkışacak, yapışacak. Şimdi şu orta alanda arkadaşlar ee, çiçeklendirme şu yukarıda göstereceğim size. Bakın şöyle şuradan böyle gösterelim size. Şimdi arkadaşlar yol şu anda bölünmüş. Biz yolun karşısına geçtik. Aslında buradan bölünmüş yol yapılması lazım ama yapmadılar. Evet arkadaşlar, görüyorsun yol durumunu. Evet, Samsun'dan hayırlı akşamlar dileyerek, dileyerek bugünkü yayınımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, bizi gerek yurt dışı gerek yurt dışında izleyen tüm dostlarımıza Samsun'dan selam ve saygılar diyerek yeni bir yayına başlamış bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, buradan böyle çıkalım ağır ağır. Evet arkadaşlar, yolu görüyorsunuz. Mıcırlar ötüyor. Niye ötüyor? Daha sıkışmadı. Böyle gide gele gide gele sıkışacak mıcırlar. Bunu da söyleyelim. Evet arkadaşlar, kışladan Tepecik'ten kışlaya geçmiş bulunmaktayız. Yolda böyle devam ediyoruz. Birlikte. Arkadaşlar Allah izin verirse İlyasköy pazarına gideceğiz. Bilmiyorum çekim yapar mıyız, yapmayız mı? Gidiyoruz yani. Evet arkadaşlar, gidiyoruz ağır ağır. Feza Koleji'nin yanına geldik.
Arabayı bir yere park ederiz de bir pazara gelip çıkacağız. Evet arkadaşlar, geldik. Kışlara geçtik. Kazık araba mağazasına girdik. İleride araba bir yere park edeceğiz. Pazara birlikte gezeriz işte diye umut ediyorum. Burayı iyi. Arkadaşlar bir ara verelim, sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar. Pazar alışverişimizi yaptık. Sıcakta çok var, felaket. Şimdi arkadaşlar size İlyasköy'ün pazar oradan git göstererek gidip pazarda çekim yapıyordum arkadaşlar. Kamera yine ısındı. Kapatmak zorunda kaldım. O kadar çekimlerde yandı arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bugün cumartesi otuz Ağustos iki bin yirmi beş günlerden cumartesi İlyasköy'ün pazarı ve İlyasköy'ün pazarının trafiğinde görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kamerayı da bu tarafa çevirelim.
Size İlyasköy pazarında gösterelim arkadaşlar. Şöyle yandan gösterelim de. Şimdi size İlyasköy'ünde arkadaşlar pazar içinde fazla gezmedim. Çok sıcaktı. Artı arkadaşlar bir de kalabalık, çok kalabalık. Yani gereksiz insanlar da çok var. Onun da farkındayım. Siz ne demek istediğimi anladınız değil mi arkadaşlar? Başımız ağrımasın diye fazla dolaşmadık arkadaşlar. Evet, İlyasköy'deyiz. Evet arkadaşlar, pazarın sokakları bu aralar, aralar sokaklar arkadaşlar. Pazarın sokakları. Şimdi böyle gidiyoruz arkadaşlar. Evet, İlyasköy ışıklarından aşağı ineceğiz. Evet arkadaşlar, gidiyoruz ağır ağır. Evet arkadaşlar, eve doğru gideceğiz de. Şöyle gidelim ağır ağır. Evet, İlyasköy merkeze geldik. Merkezde ışıklar arkadaşlar. Burada da pazarı görürsünüz diye umut ediyorum. Evet, İlyasköy merkezdeyiz. Evet arkadaşlar, İlyasköy pazarına geldik. Evet arkadaşlar, burası İlyasköy merkez. Şimdi pazar sokakları arkadaşlar, burada dört tane sokak var. Büyük sokak. Büyük sokakların aralarında sokaklar var. Dağılıyor oralara. Çok büyük pazar yeri arkadaşlar burada. Burada söyleyelim. Ve şu caddeye doğru da taşıyor pazar yeri. Evet, İlyasköy merkez Doğan Taksi durağı burası. Karşıda ciğerci var, dönerci var, telefoncusu var. Burada yine akrabamız var. Var oğlu var. İlyasköy merkezdeyiz. Evet arkadaşlar, yoğun da bir trafik var. Yola girdik ama nasıl girdik biz de bilemiyoruz. Birazdan gideceğiz. Arkadaşlar pazar ucuzdu. Söylemezse olmasın. Patlıcanın kilosunu on beş tane aldım. Domatesi on beş tane aldım. Anaçlı domatesi diyorlar ya. Uzun sivri.
Efendime söyleyeyim. Yarım kilo sivri tatlı biber aldım. Yarım kilo sivri tatlı biber aldım arkadaşlar. elli liraya yarım kilosu aldım. Yok yirmi beş lira pardon. Kilosu elli liraydı arkadaşlar. yirmi beş liraya aldım. Evet arkadaşlar, pazar yerinde görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Yoğun bir kalabalık var arkadaşlar. Ağır ağır gidiyorum görün diye. İşte pazar buraya da taşıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyelim size. Evet, İlyasköy pazarı ta buraya da geliyor arkadaşlar. Bunu da söyleyelim size. Arkadaşlar bak bak belayı bulduk yani. Arkadaşlar orada yer yok, adam oraya girmeye çalışıyor ya. Görüyorsunuz yani. İnsanların şeyini, mecalini. Arkadaşlar şuraya bir uğrayayım da. Kemer varsa da kemer alayım çocuğa da. Eve gideyim. Evet arkadaşlar. Geldik Yaşar Doğan Mahallesi'ne. Böyle çekim yaparak gidiyoruz.
Akşam buraya park ettik başımız ağrımasın diye. Şimdi bir ara verelim, sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, geldik buraya. Çıkışımızı yapalım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle. Geldik arkadaşlar, istediğimizi alamadık. Yani istediğimizi alamadık dediğim zaman şöyle bir şey arkadaşlar, istediğimizi bulamadık yani. Şöyle arkadaşlar çıkışımızı yapalım. Şöyle ileriden dönelim arkadaşlar. Buraya geldik makine. Arkadaşlar istediğimizi de alamadık. Şöyle göbekten dönelim. Arkadaşlar pazarda bugün yoğundu yani. Kalabalıktı. Ee, kabağın fiyatı elli liraydı arkadaşlar, almadım. Bana pahalı geldi. Pazartesi pazarını alırım arkadaşlar, ne yapayım. İşte buradan dönelim ara. Evet bu aşağı yukarı sokaklara pazar kuruluyor biliyorsunuz, bakın görüyorsunuz. Şöyle gidiyoruz aşağı ara. Şimdi arkadaşlar ne alacağım ben? Pirinç alacağım, pirinç. Evet, pirinç alacağım arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Bir kilo pirinç alsam yeter mi? Yeter ya. İki buçuk kilo pirinç bize bayağı gitti. Bir kilo pirinç alırsam o da bayağı gider diye düşünüyorum. Arkadaşlar şöyle duralım da ileride. Oradan beri gideriz. Yaşar Doğu Mahallesi'ne ayrılıyor arkadaşlar. Eksiklerimizi alarak ben eve gidiyoruz. Çocuğa kemer baktık ama bulamadık. Ona ben internette sipariş veririm arkadaşlar. Ne yapayım? Çünkü deri kemer arkadaşlar çok güzel oluyor. Benim aldığım deri kemeri. Çocuğun kemeri yok. Pantolonu götürüp düşüyor. Ona bir tane kemer aldım dedim. Alamadım yani. Aslında kemer için geldim de. Niyetim öyleydi ama fakat alamadım arkadaşlar. Ne yapayım? Şimdi arkadaşlar gidiyoruz ara. Evet arkadaşlar gidiyoruz ara.
Ay anam, oy, ölem kardeşim, ölem, ölem. Ne yapalım, ne yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar pazara çekim yaptım dediğim gibi. Çekim, e, kamera ısındı. Çektiğim bu kadar video emek boşa gitti. Bunu da söylüyorum. O kadar emek boşa gitti. Yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Ne yapalım? İdare edeceğiz. Bir de bizi böyle idare edin arkadaşlar. Ne yapalım? Yine de ben size pazar yerinden arabayla geçtim. Sizinle birlikte. İyi söylüyorum arkadaşlar. Şuradan böyle ağır ağır gidelim. Arkadaşlar bugünkü yayınımız kısa olacak ama olsun. En azından günlük vloglarımızı atıyoruz. Evet arkadaşlar şu anda e, Odun pazarından geçiyoruz. Keçi yolunun rampasından yukarı çıkıyoruz. Nereye çıkıyoruz? Kışlaya doğru çıkıyoruz. Kışladan eve geçeceğiz. Evet. Kaç dakika oldu bilmiyoruz. Akşama hepsini birleştirip atacağız diye umut ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de böyle oldu. Ne yapalım? Akşama kadar sıcak vardı. Bir yere çıkmadım. Aşağıya inmedim. Sıcaktan kavrulduk yani yine bugün. Hatta çocuklar da bunu aldı çalışırken. Dedi bana baba bugün çok sıcak değil mi dedi. Evet oğlum dedim. Aşırı sıcak var. Ben de onlara da bir şey diyemedim. Sıcakta çalışılmıyor arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi pirinç alacağım. Eve gideceğim. La üstüme geleceksin la, üstüme geleceksin ya. Allah Allah ya. Arkadaşlar millet kafayı yemiş ya. Vallahi kafayı yemiş ya. İşte diyemiyorsun. Şimdi şuraya yanaşayım da. Onda bir sıkıntı var ha. Arkadaşlar şimdi bir ara verelim, sonra devam ederiz.
Evet arkadaşlar, düğün konvoyu var. Geçiyor. Size bunu göstermek istedim. Evet, düğün konvoyu geçiyor arkadaşlar. Evet, düğün konvoyunu görüyorsunuz. Çok da kalabalık geliyorlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz düğün konvoyu geçiyor. Biz de yolumuza devam edelim şöyle. Evet arkadaşlar, düğün konvoyuyla gidiyoruz. Evleniyoruz. Tatlım yazmış. Evlenin bakalım, evlenin. Evlenin bakalım. Arkadaşlar şimdi yola gideceğiz. Şöyle girelim arkadaşlar. Ağır ağır. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Konvoyla git, onunla git, bununla git gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar yüz on üç lira tuttu. Pirinç aldım bir kilo. elli, doksan. Evet. yüz on üç lira tuttu. otuz, seksen. Evet, yüz on üç lira. Evet, elli lira pirinç. Arkadaşlar bir kilo pirinç aldım. Yeter. üç öğün yemek yapsan yeter. Evet arkadaşlar, pazara da gittik. İstediğimizde bulamadık ama olsun, en azından eve sağ salim gidelim. Çocuğa su da aldım arkadaşlar. Yani su da gitmesin. Arkadaşlar şimdi şöyle gidiyoruz ağır ağır. Yine alttan gidelim, yine bir değişiklik olsun. Yukarıdan gitmeyelim arkadaşlar. Sizinle birlikte videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar çocuklar yarın denize gideceğim diyorlar. Gidecek, gideceklermiş, gitsinler. Ben de yarın bir yere kayarım. Ama nereye kayarım ben de bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar yemeğimizi yiyeceğiz. Akşam oldu. Arkadaşlar bahçe sulama işini bıraktım artık. Gerek yok. Yeterli verim alamıyoruz. Bunu da söylüyoruz. Şimdi arkadaşlar size veda edelim. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. İyi bir hafta sonu, iyi bir pazar günü geçirmez duasını edelim. Hastalarımıza şifalar, borçlarımıza kolaylıklar Rabbim nasip etsin. Şu anda bizi izleyen tüm kaptanlarımıza, uzun yol şoförlerimize hayırlı yolculuklar dilerim. Askerlerimize, polislerimize hayırlı görevler için dua ediyorum. Ayaklarına taş değmesin. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik sayılır. Buradan beri. Şimdi eve gideceğiz. Şimdi size kısaca size veda edeceğiz. İyi akşamlar diliyoruz tekrar size arkadaşlar. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. YouTube Aydın Çalhan kanalında kalın diyoruz. Allah'a ısmarladık.